Evet, Kayseri yağlamasını
Kolay gelsin.
Bugün ne var menümüzde?
yapıyoruz.
Bugün Ege geldiği için menümüzde Kayseri yağlaması var. Ege'nin en sevdiği. Ne yaptık?
Evet.
Kıymamızı kavurduk. Tabii yağdan kaçınmadık. Kayseri yağlamasının şeyi yağ güzel olacak.
Bol yağlı.
Oo.
Bezelerimiz de burada Ege.
Gelelim hemen.
Hamurum burada. Bezelerimi burada yapıyorum. Ben yapıyorum. Bezemi açıyorum. Sevgili eşim Hacı Bey de gördüğünüz gibi şovunu
Hop.
Gördün mü?
yapıyor. <laughs> Nasıl öğrettim ama Ege?
Çok güzel. <laughs>
<laughs> Değil mi? Ama şunun tersini serdim. Eksi puan aldım.
Yok yok, şey kapatır onu kıyma.
Ters yüzü olmaz. Düzgün yüzünü sereceksin. Burada ne kaynıyor Ege?
Burada da tatlı patates çorbamız kaynıyor ama gözükmüyor.
Tatlı patates değil.
Tatlı patates onun adı.
Mor patates bu. Ben şimdi size burada mor patatesten <laughs> güzel bir çorba yapacağım.
Cadı iksiri.
Bakar mısın rengin güzelliğine ya?
Ne kadar güzel.
Çekilin ekmeğim yanmasın.
Hemen orada da çorbamız pişiyor.
Dibini çok unladım bunu.
Bir şey olmaz. Temizleyebilirsin şeyi.
Şimdi bunu pişsin, onu temizleyeceğim.
Her şeyi benden bekleme.
Açılışına da bak. Hep pişirmesine bakma Ege.
Açık. Çıkışımız da burada.
Ben zaten ünlüyüm, annene bak.
<laughs> Babamdan büyük ihtimalle cevap bekliyoruz.
<laughs> Öyle.
<laughs>
<laughs> Baban öyle diyorsa öyledir oğlum. <laughs> Ama hangi konuda ünlüymüş onu da sormak lazım. <laughs> Yemek konusunda olmadı. Ama yemek konusunda ünlü.
Oo.
Yemek konusunda gerçekten çok ünlü baban.
Şişmesin diye şurada vurup patlatıyorum, görüyorsun değil mi?
<laughs> Babam gençken sırf yemek yeme tatiline çıkmış yemek yeme için falan.
Hı.
Doğru mu?
Neye gitmiş?
Yemek yemek için sırf doğuya gitmiş. Doğru mu diyorum?
Yok, yemek yemek için gitmedi ama onun yemeklerinden de faydalanmışlığı var.
<laughs>
Et olduğu için Ege, biliyorsun en sevdiği konu babayın.
Evet.
En sevdiği konu et konusu babamda.
Hı. Büyük yapmış bunu.
Biraz büyük mü olmuş o?
Hı.
Olsun, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Fazlası göz çıkarmaz.
Koydum yakma. Kıymamız var mı? İç harç nasıl?
Vallahi bir tane daha olur.
Bitecek.
Bundan tamam mı?
Tamam olur, yeter.
Bir tane daha alır mı?
Dökeyim de kenarına.
Bir tane daha yaparsan şeyci yap yani. Kaşığın ucuyla sıvarım.
Yok ya, gerek yok o zaman, o zaten yeter.
Yeter ha.
Ege, sıkma da ister misin?
Buyurun. Sıkma.
Tereyağlı peynirli.
Olabilir de.
Hı?
Olur olur. Bugün
Bir tane sıkma yapayım o zaman sana. Irmak da ister mi acaba?
olur. Irmak yer galiba da neresine yiyecek onları yedikten sonra. <laughs>
Bakalım hemen birer tane de sıkma yapayım size. Hamurumuz var. Bu da Adana usulü.
Her taraf un oldu ya.
Hı?
Her taraf un oldu.
Demek ki ustam.
Sanki ben açtım şeyi.
Temizleniriz ya.
Efendim?
Temizlenirsin oğlum diyor. <laughs>
Aynen temizlenirsin canım. Niye dert ediyor? Ne yapıyoruz?
Adana sıkması.
Adana usulü tereyağlı. Tereyağı sürelim güzelce şöyle. Peynir koyalım arasına.
Mis gibi.
Peki. Çorba ne alemde çorba?
Son kat. Çorba ne alemde? Güzel soru bakalım.
Çorbanın daha vakti var herhalde.
Galiba.
Oh.
Son kat.
Ellerine sağlık canım.
Kapat hadi.